Oh. <laughs> Hadi oğlum be, Sertaç abi bir birincilik getirsin be. Anam batladık ya biz. Baba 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 baba. Allah! O neydi öyle, içinden bir şey çıktı. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Hacı Sertaç abiyle beraber acayip bir şey gelmiş. Oğlum bir dakika, daha arabaya binemedim ya. Abi Car Crash diye bir oyun modu gelmiş kardeşim. Acayip böyle kapışıyorsun ediyorsun ama ben oyuna başlayamadım, oyuna giriş yapacağım diye ya. Aa, burada bu oyunu herkes birbirine böyle arabaların önünde canavar şeylerle beraber saldırıyorlar da ben düştüm oyundan. Tekrar oyuna dönebilir miyim ben acaba? Dur, ben oyuna nasıl döneceğim geri? Ahan da kardeşim başladım be. Yallah. Evet, Car Crash Battle modunda sahalardayım kardeşim. Efsanevi arabamla. Bu araba benim arabamın mavisi turkuaza dönmüş ya. Niye böyle bir şey olmuş? Yallah da be. Oğlum dur dur dur, dön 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 he. Tamam, kaç canım var? Daha iyi. Daha 455 canım var kardeşim. Bu arada burada taktikli oynamak lazım. Çünkü kardeşim burada böyle sürekli millete dalarsan taktikli oynayacaksın böyle, anladın mı? Böyle bak, tam böyle geleceksin geleceksin kenardan yakalayabildiklerine bak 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 bak. Allah. Ya Allah da be. Oy, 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 oy. Bu arada benim yerim nerede? Benim evim. Milletin böyle... Aa, bu arada alan daralıyor. Uuu, çok daha zevkli. Alan daralması varmış kardeşim. Dön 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 dön. Of, orası da çok fena. Allah. Ah, dön dön dön. Dön. Dön hadi dön. Aa, alanın dışındayım. İçeri gir. Heh, tamam. Abi bunu çok beğendim. Dön abone, dön abone. Ey! Uf, arabanın altından geçtim ya. Baba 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 baba. Yeah, koca tır be. Allah. Evet, bu arada halen daha ayaktayım kardeşim. Son 6 kişiyiz oyunda aktif olan. Kardeş sen bir çıksan mı ha? Aa, ben patladım. Ben niye patladım ya? Aga be, aga tırın altından geçiyordum ben orada. Ya neyse, oyunda bu arkadaş kalmış. Diğer oyunculara nasıl geçiyorum ben? Oğlum alan yalnız ne kadar daraldı, şuraya bak. Küçücük bir alan oldu he. Aa, herkes dışarıda. Uf, dışarıda kaldığın zaman 20-20 eksiliyor canın. Bayağı hasar varmış abi. Bakalım bu arkadaş kazanabilecek mi? Yusuf. Yusuf'muş bunun adı. Yosef diye yazmış adını. Aha aha aha. O alan bir de kenarda şey oldu.
Aa, oyun bitti herhalde. Vay be, bizim bu eleman kazandı harbiden ha. Şimdi ben neredeyim kardeşim? Ben sonuncuyum. <laughs> Ya nasıl sonuncuyum ya? Olsun kardeş. Sonuncu olsak da eğlenmeye devam. Biz oyunlarımızı kazanmak için oynamıyoruz kardeşim. Eğlenmek için oynuyoruz. Hadi bakayım yeni oyun gelsin. Şimdi daha taktiksel oynayacağım kardeşim. Aha başlıyoruz. Oğlum bu yanımdaki herif kim ya? Oğlum dur, ben senin arabana niye bindim iki kişi? Haydi kardeş, ben senin yanında niye oturuyorum şu anda? Kendi arabama binmem gerekiyordu. Haydi kapandı bile ya. Aga be, bizim adam. Ne yapıyorum ben? Aha çıktım vallahi, etrafa bakayım. Saldır kardeşim. Aa, ya Allah deme. Oğlum bak, camımız kırıldı be kardeşim. Camımız kırıldı ya. Birazcık daha dikkat be. Bak tip. Aha. Anam batladık ya biz. Ya birader ama ben oynamadım bu oyunu ya. Baba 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 baba. Nitrolu mitrolu araba yapmış bu şekil çünkü bu oyuna çok para kazandırmış ha. Çok para vermiş bu oyuna. Bak bak hele bak, tipime bak. Vay vay be, çok şekil şükülüm ha. Round başlıyor kardeşim. Heh. Oğlum bu benim arabam niye böyle bir araba? Bu benim kendi arabam değil ki. Oğlum tırmır var bu oyunda ya. Allah. Evet şöyle kenarlardan dikkatli bir şekilde. Evet böyle kornaya da basıyorum. Düt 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 düt. Evet şöyle biraz orta alanlara doğru gidelim. Önce millet burada birazcık kassın kardeşim. Bu arada oyun mu kastı? Aha FPS'e bak. Oğlum FPS 50'lere düşmüş. Ne oluyor? Heh düzeldi. Oyuna bak girdi herhalde o an. Bir şey oldu. Oy. Oy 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 oy. Hayır bir de arabam çok eski benim ha. Bu eski arabayla yani. Ay. Şimdi kardeş. Kenardan böyle bir jilet aldım diye böyle bir kenardan. Kim var hayatta ve ayakta kardeşim? Arka tekere çalışırız ha. Arka tekere itinayla yapamadım. Dön dön. Vallahi bu sefer hiç de kardeşim şeyde değilim. Allah çok iyi döndüm be. Abi tırlar sıkıntı ya. Ölmüyor tırları be. Şöyle bir dön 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 dön. Abicim bak kardeşim. Bu arada canım çok iyi. Neredeyse full bir canım var. Kendi canım full zaten. Arabanın canı da neredeyse full. O yüzden iyi durumdayım şu anda. Aha tıra takla attırdı vallahi. Allah. Evet altından girdim. Allah deme. Evet evet. Alan çok pis daraldı. Hey! Allah!
O neydi öyle, içinden bir şey çıktı. Aa, bu bizim parkurlarda yaştığımız şey. Önüne gelince onlar çıkıyor. Çıktığı zaman da bana saplandı ya. Aga be, hiç aklıma gelmedi o ya. Ben zannettim ki arabaları itip oraya yapıştırınca arabaların canı gidiyor zannettim. Şu adama bak, herifin zaten canı gitmiş. Vallahi var ya, bunlar da iyi son noktaya kadar gidiyor. Mesela bak, bunun yarımşar canı kalmış. Bu oyuncuya bakalım. Bu zaten gitmiş oğlum. Bunun arabasına geçerken böyle hüf desen gidecek bu zaten. Bunun canı manı kalmamış ki. Bu arkadaş dinleniyor. Uykusu gelmiş, yatıyor. Buna yandan birisi vursa da bari bir toparlasa şu. Bak gaza basıyor. Arka teker çalışıyor. Görüyor musun bak. Heh, bunu bir düzeltin kardeşim. Aferin size. Tamam. Tamam, düzeldi. Oh, <laughs> çok iyiydi ha yalnız harbiden. Aa, herif bedavaya birinci oldu. Deminden beri yatıyordu bu ya. Bu arada hayatta kalmam da 2 dakika olmuş he. Birazcık alışıyorum yani ama bu oyun modunu çok beğendim. Arkadaşlarla buna girdiğiniz zaman acayip eğlenirsiniz ha. Kardeşim söylüyorum size işte bak, Roblox'ta falan böyle oyun modları yok. Dandik Roblox oyununu oynamayın. Brawl Stars gibi dandik oyunları oynamayın kardeşim. Zaten benden duymuş olmayın. Supercell, yani Brawl Stars'ın sahibi olan Supercell, biliyorsunuz kardeşim boykot. Çünkü zalimleri, işgalcileri destekliyor. Şimdi onların adını söyleyemiyorum. Benim videolarımı ondan sonra arka plana atıyorlar. Aha da, aha benim arabam. Aha da geldim kardeşim be. Bu arabam gene benim böyle bir araba. Neden benim kendi arabam yok? Oyunun ilk başında ben kendi arabamla yarışıyordum. Evet, şimdi kardeşim birazcık gezintiye çıkalım. Birazcık gezintiye çıkalım. Bu ön tarafı kullanmam lazım. Yani arka ve yanlardan darbe yememem gerekiyor. Şöyle dön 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 dön. Allah de be. Bu arada çok bir canım gitmedi. 40 canım gitti. Aha, çok iyi, arkadan aldım. Devam. Allah de be. 520'ye düştü canım. İyiyiz ama gene iyi gidiyorum. Oo güzel. Şöyle bir yanak aldık diye böyle diye. Vallahi ben ortadaki şeye yanaşmam kardeşim. Çok tırsıyorum ondan. Ona böyle gidince bir şeyler oluyor. Dön kardeş şöyle bir. Şöyle bak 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 bak. El freni çekiyorsun. Hop dönüyorsun kardeşim. Hemen Joseph Ferit deyip Fred. Ay ay, ben oraya gitmem abi. Oradan çok pis tırsıyorum. Evet, alan daralıyor. Allah de be. Tez çevirdim. Allah. Aha aha. Bu arada canım çok iyi. Bu canı kurtarmam, korumam lazım. Bu arada oyunu daha yeni yeni çözüyorsun. Bak öyle hemen ilk başta hemen oyun çözülmüyor. Of, yandan fena girdim ona. Evet şöyle bir dön. Zaten o arkadaş hep öyle ha. Çabucak gidiyor. Bu hayırdır bu. Allah de be, kendimi çevirdim. Beni bir şey yapar mısınız? Bana böyle birisi bir vursa bana. Bir tane daha vur. Adamsın be kardeşim be. Allah sizden razı olsun. Ben oraya yanaşmam kardeş. Ben o kutuya yanaşmam. O kutu çok sıkıntı yani o kutu. O kutu çok sıkıntı. Ya Allah.
Ya o jipe gene bir tane dokundursak gidecek ha. Aha da vallahi indirdim onu herhalde. Şu an çok az canı var onun bak. Vay. Vallahi son 4 kişiyiz ha. Allah de be. Evet. Hadi oğlum be, Sertaç abi bir birincilik getirsin be. Ya hak Allah de be. Oha vallahi 2 kişi kaldık. Bu adam gene bak terste kalmış. Seni ben bir dışarı atayım. Orada canım iyi benim ha. Onun canı o kadar iyi değil sanırsam. Oha! Ben içerideyim. Gelme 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 gelme. Hop! Bana baykuş. Oo, altından geçtim. Allah! Hayır hayır hayır. Koş koş koş. Ah be! Hayır, kaçıncıyım ben? Abi ben kazandım be. Adam. Bak bir zafer geldi kardeş. Sertaç abiye helal olsun, like alırım kardeş. Helal olsun, like alırım. Hadi bakalım. Vallahi iyi de ha. Son oyunumda birinci çıktım kardeşim. Videoyu kapatıyorum. Birincilikle kapatıyorum. Öyle delikanlıyım yani ha. Hadi bakayım, sonraki bölümde görüşmek üzere. Like, abonelik unutmayın. Arkadaşlarınızla bol bol tavsiye edin Sertaç abinizi. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.